Herkese merhabalar. Nevriyenin Şiş Örgüleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok kolay bir örnek yaptım arkadaşlar. Modeli birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Yine kalıplı, düzgün, yamulma yok, kıvrılma yok. Arka yüzü bu şekilde. 4 sırada olan bir örnek. Yapımında orta kalınlıkta ip kullandım. 3,5 numaralı şiş kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Henüz yeni bir kanalım gördüğünüz gibi. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. 14 tane ilmek attım şişime. İlmek ayarlamamız arkadaşlar 2 2 2 olacak şekilde çift sayı olarak ilmek ayarlıyoruz. Örneğimiz arka yüzünden kuruluyor. Siz lastiği yaptıktan sonra ön yüzünde bir sıra bu şekilde düz örüp ilmekleri arka tarafa taşır. Sonrasında modeli kurarsınız. Ben şimdi bir sıra düz örüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. Şimdi örgümüzün arka yüzünde modeli yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında bir tane dolama yapıyorum. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Bu doladığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrar bir dolama, iki düz. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir dolama, iki düz üzerinden geçiriyoruz.
Kenar ilmeğimi de tek olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzü çeviriyoruz. Ön yüzündeyiz tekrar. Bu sırada bütün ilmeklerimizi yine düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi örgümüzün arka yüzünde 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Yine kenar ilmeğini aldıktan sonra bir tane düz örüyorum ve daha sonra şu iki ilmek üzerine model yapıyorum. Bir doluyorum, iki tane düz örüyorum ve doladığım ilmeği yine üzerinden atlatıyorum. Bir dola, iki düz ör, üzerinden doladığımız ilmeği atlatıyoruz. Sıra sonunda yine başlarken yaptığımız gibi bir ilmeği düz örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüp sırayı tamamlıyoruz. 4 sırada modeli kurduk. Oluşmaya başladı bile. Şimdi örgümüzün ön yüzünde yine bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bir kez daha birlikte kuralım örneği. Sıra sonuna kadar düz örüyorum.
Şu ilk sırada yaptığımız gibi arkadaşlar, kenar ilmeğinden sonra bir tane dolama yapıyorum. 2 ilmek örüp doladığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bir defasında hemen dolama yapıp model yapıyoruz. Bir sonrakinde bir tane düz örüp sonrasında dolama yapıyoruz. Model bu kadar basit arkadaşlar. Sıra sonuna kadar en son yine iki ilmeğimi de aynı şekilde ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sırayı tamamladım. Modeli bir kez daha birlikte kurduk. Zaten videomun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.